Fakat şu var, gerçekten hissediyorum yıllar içinde dişlerde biraz böyle bir açılma oldu. Yani
Açılmanın birkaç sebebi var. Birisi bir önce bir seyircimiz, bayan seyircimiz sormuştu. Çene kemiğinde bir değişiklik oluyor yaşla birlikte ve diş etlerinde de bir çekilme oluyor. Yani ağacı destekleyen toprağın azalması gibi kökünü. Hani ağaç o zaman sallanmaya başlar bilirsiniz. Dişlerde de bir sallanma oluyor. Siz bunu hissetmeseniz de o kemik düzeyinde bir azalma varsa dişler yavaş yavaş öne doğru kayıyorlar. Çünkü dilimizin bir baskısı var içeriden, dudaklarımızın bir baskısı var ama kemik ona göre bir dengede.
peki tel dışında ne yapabilirim buna?
Tel dışında şeffaf diş tellerini öneririm. <laughs> Bunları kullanabiliriz eğer istiyorsanız.
Evet, yani
Daha mantıklı gibi.
Bunlar iyi bir alternatif olabilir.
mesela çok enteresan bir şeyden nereden fark ettim bunu? Şöyle fark ettim. Hani iplik falan bir şey koparırsınız ya da bir şeyin kenarını. Şimdi yapamıyorum onu. Çünkü oturmuyorlar.
Evet, aradaki temas ortadan kalktı.
Evet, aradaki temas bozuldu. Eskiden yapabildiğim bir şeydi mesela.
Evet, tabii çapraşık da zamanla artıyor. Çünkü dişlerin arasındaki bu kontak noktası eğer kırılırsa, yani dişler bozulmaya başlarsa hep bu hayat boyu devam ediyor. Bunun bir sebebi de çenelerimizin bu şekilde durması. Yani yer çekimine göre aşağıya doğru hep hareket ediyorlar, göç ediyorlar.
Yani bayağı deniz yani.
Aslında hepimizde bir hareket var.
Evet.
Hani şey gibi, erozyondaki toprağın kayması gibi bir şey anlatıyorsunuz yani.
Tabii tabii. Çene denizi diye düşünün, kemik denizi diye düşünün. Onun içinde bir hareket oluyor. Bu çok yıllar içinde çok azar azar oluyor. Ya da biz bunu işte belli bir hızla düzeltecek şekilde avantajımıza